Osmanlı Padişahı Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u alma planını yaptığı 1878 yılındaki Rus işgali öncesi dönemin Edirne Valisi Cemil Paşa'nın talimatıyla yakılan Edirne Sarayı'nda yapılan arkeolojik kazılar sürüyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın desteğiyle yapılan kazılarda 15. yüzyıl ve sonrasına ait olduğu belirlenen ve sultanlar ile sarayın üst düzey yetkililerin kullandığı tahmin edilen çok sayıda özel işlemeli lüle pipo bulundu.
Arapça değil mi? Arapça. Okuyunca okuyacağız bunları tek tek. Bazılarını okuduk zaten başlayınca. Onların büyük ihtimalle Edirne'de üretildiğini düşünüyoruz işte çoğunun. Yani siz bunu da yapmışsınız. Kitap böyle daha iyi. Baksana abi ya, şuraya bak. Şey çalışıyor. Şunlar Edirne'de. Hatta büyük var ya bunun. Evet.